Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Gene bir Yandere oyununa bakacağız. Sanırım bilmeyenler için oyundan kısa biraz bahsetmem gerekiyor. Ben de bilmiyorum ki amına koyayım. Evet, kısaca özet olarak olay şu. Bunu öldürebilmemiz için bunu da öldürmemiz gerekiyor. Ve hala abone olmayanlar. Tabii ki şaka yapıyorum. Abone olmak zorunda değilsin. Oh yes, retro modu bile var lan. Süper bir soru soruyor. Diyor ki hangi cinsten hoşlanırsınız gibisinden. Burada kızı seçtiğimiz takdirde oyun bizi erkeklerden hoşlanmaya zorluyor. Evet, şimdi sizlere mükemmel bir karakter yapacağım.
Daha çok beyaz olur.
Something is wrong with me.
Ne yanlış lan?
My world has always been cold, dark, silent. My mother was exactly like me when she was a child.
Aa,
But when she met my father, everything changed for her.
demek ki genetikmiş ya.
I've spent my entire life waiting for that day, dreaming of the moment when I'd meet the person who would complete me.
Niye hayatını harcıyorsun beklerken ya? Abi iş bul lan.
And then, one day,
Yaşamak için sebep arıyor.
I found him.
Ne oluyor lan?
When I met him, something changed inside of me. My world was filled. He is the one I've been waiting for.
Lan on saniye karşılaştınız.
The person I want to spend the rest of my life with.
Nasıl bu duygular? Yok artık.
But someone is trying to take him from me.
Hayatını... Lan.
There is nothing I won't do for him.
Maşallah okulu doğramışız.
I won't let anyone come between us.
İşte bu arkadaşlar Saiko no Sutoka'nın başlangıcı aslında.
I don't.
はあ、先輩。やっと起きた。
Hey.
Okulların başlamasıyla beraber düşünsenize böyle bir Saiko sınıfa geliyor. Şu anda bana info-chan olduğunu mu söylüyorsun? Efsane olduğunu düşündükleri için yani bu pek alışıldı, alışılagelmiş bir durum değil. O yüzden diyor ki buna inanmamı mı bekliyorsun benden gibisinden konuşuyor.
I've installed an app on your phone. Take a look.
Oha! Ananı satayım. Lan bir bakıyoruz TikTok'u yüklemiş lan. Ana.
Me.
En azından vefalı bir hacker'mış bu. Diyor ki eğer benimle iş yapmak istemezsen diyor şahsi algılamam diyor ve e, istediğin gibi beni ignorelayabilirsin. Yani görmezden gelebilirsin diyor. Yani ben şey falan beklerdim böyle. Ama diyor ki ama Osana'yı ignorelayamazsın diyor. Çünkü Osana bu cuma senin senpai'ye yazılacak diyor. Onu ignorelarsan diyor başını alırsın diyor. O yüzden yani benle iş yap diyor yani kardeş. Aa pazartesi. Aa bir dakika. Cuma deadline diyor. Yani cumaya kadar vaktimiz oluyor. Benim gibi hınzır bir insan böyle bir anime chan'ın odasını incelemeden durur mu? Durmaz tabii ki. İnceleyeceğiz. Ananı satayım. Tamam şimdi <clears throat> incelemeye başlayabiliriz. Anime e, rafımız var. A iki değil mi lan bu Nier Automata'da? <laughs> Abi oyunda kim don değiştirmek ister ki? Ha bu nasıl bir fantezi lan? Kesinlikle burası okuldan öğrenci kayırıp da getirip saatlerce işkence ettiğimiz bir yere benzemiyor. Kesinlikle. Müzik de hiç öyle demiyor. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Hairstyle falan alabiliyoruz. On dolarımız var ha. Alsam mı lan bir tane? Ama parayı harcamak gibi bir salaklık yapmak istemiyorum. Çünkü belki on dolar bize lazım olabilir.
Daddy, you better get the best.
Oğlum yirmi beş sentim gitti ya. Abi bu aptal şeye... Neyse en azından eğlenelim.
Sen nereye bakıyorsun? Lan? Oyun Store. Oo. Yanvania Senpai of the Night. Miguel Girl Pretty Miyuki. Grand Dad Dude beş. The Elder Scrolls beş. The Elder Scrolls Minecraft. Minecraft arkadaşlar, Minecraft. Oyundaki tuşlar maşallah, klavyenin bütün tuşlarını koymuşlar. Oğlum bu ne lan? Ne oluyor? Merhaba arkadaşlar, Japonya vloguma hoş geldiniz.
Back off!
Merhaba. Tamam hocam, fotoğrafı çektim, hala niye poz veriyorsun lan? Hey merhaba. Oruç biraz fazla değil mi? Kardeş durun lan. Lan ogre gibi iki tane kafanız var, bu ne? Kardeş e, buraya gireceğim ama ben. Aa, bu kızı çektim ya. Senin sıkıntın ne? Konuşamıyoruz mu seninle? Sen hayırdır ya, omuz falan. Aa. Senin de peki. Peki. Listeme listeme o beş tane çeteyle beraber seni de ekledim. Haberin olsun. Aa, insanlarla konuşma becerim. Ananı satayım. Oğlum tek konuşacağım şey senpai mi lan?
Go away.
Nereye gideyim kardeş?
I'm not in the mood for this.
Hmm, sen bekle bekle.
What's with you?
Hmm, şimdi ben sana Scream Loser göstereceğim.
Wrong with you?
Dua et hafızam doldu. Yoksa sen bana yardım edersen ben sana yardım ederim diyor burada e, hacker kardeşimiz. Deep Web bozuntusu. Ryuto Ipongo diye bir kardeşimiz varmış. E, ailesine video oyunları oynamayacağına dair söz vermiş okuldan önce beşte. Eğer bir fotoğrafını hani çalışmak yerine oyun oynarken bir fotoğrafını çekersen, eğer bana fotoyu gönderirsen Ryuto oyun oynarken beş P M'den önce, hani saat beşten önce sana yirmi beş Info-chan point'i ver. Info-chan. Info-chan hadi bakalım. Oğlum Dropstar, oo, servisleri de bayağı iyiymiş lan. Benzin, metamfetamin bile veriyor oğlum. Yemin ediyorum, yemin arkaya çağırmış Walter White'ı karavanla beraber. Evet, bugünkü görevimizi yapmamız lazım. Yani oyun oynarken elemanı yakalamam lazım benim. O eleman nerede? Bu mu lan? Oo, kırmızı saçlıydı değil mi lan? Erkekler tuvaletinin kapılarını açıp koy- Oğlum birini sıçarken yakalayabiliyoruz mu acaba oyunda ya? <laughs> Çok merak konusu şu an. Aşırı merak ettim. Ah! Sensin! Buldum lan seni. Hadi oyun oyna lan. Bu oyun mu oynuyor? Peki dur, hint available diyor. yedide şeyle şey, ee, şeyle şey görüşecek. Şeyle şey, ee, Osana'yla Senpai. <laughs> yedi beşte Osana'yla sarı, sarı kafalı Hatun görüşecek. yedi onda da onunla gör, yedi on beşte de onunla görüş. yedi otuzda da on, yedi kırk beşte de Senpai sanırım aldatılıyorsun. Hem de bir kızla. İzlemem lazım da belli etmemem lazım ha. Nereye gidiyorsun kardeş? Ön-, önünde kocaman duvar var da. Lan nasıl determine ol? Abi nasıl tanımlayamadı fotoğrafı? Oyun oynuyor işte. Bende on bin birlik var. Bende de yirmi bin birlik var. Seninkini geçtim za. Adam bir de poz veriyor lan. Şantaja uğrayacaksın oğlum. <laughs> İlk kilim olacağı için çok heyecanlıyım. Arkadan ritüel hançerini sokarsak şeytanı çıkarabileceğiz mi onu öğreneceğim.
Hmm.
Hmm, hmm. Ya ne kadar güzel bir ma... Ananı sikeyim.
Sloppy. You gotta be more sneaky than that. Come on, off to the counselor.
Merhaba hocam. Vallahi izlemi, vallahi sapık değilim ya.
It should be obvious why you're here.
Özür dileyelim. Özür dilerim hocam.
I understand what I've done wrong, and I sincerely regret my actions. I'll make sure to never act in such a manner ever again.
Gitmekte serbestsin dedi. Bir daha böyle sapıkça bir şey yapmadığın sürece sıkıntı yok dedi. Tabii ben durur muyum? Aa, almışlar lan. Tornavidayı <laughs> almamışlar ama. <laughs>
Nope. Sorry.
O.
Atıldık lan. Acaba bu uzaylının etek altı nasıldır ya?
How could this happen to me? I've made my mistakes, got nowhere.
Şu anda adamız lezbiyene çıktı okulda. Hey rockstars. I like that shit. Oğlum benim cidden bir arkadaş bulmam lazım ya. Tek arkadaşım o da Deep Web'de hacker oldu amına.
Hmm.
Hey merhaba. Bu çok saygılı lan. Bak diğerleri gibi omuz falan atmıyor.
Sorry, dear. That's too close.
Bu çok saygılı lan. Bak diğerleri gibi omuz falan. Selfie çekiliyorum ya sadece.
Hmm.
Lan oğlum dönme hareketiyle be...
You think you can take me? Bring it on, girl.
Aa, bıçak nerede? Ah burada. La. Ya ne kadar güzel bir ma... Ananı sikeyim.
Oh no, you shouldn't do that.
Vamos contando mucho, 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 mucho dinero. En la calle ando, cogiendo mucho, mucho, mucho dinero. Siempre ganando, mucho, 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 mucho dinero.
Hey, what are you?
Aa, fotoğraf çekti lan.
Target lock.
Hello, hello, good morning. For most of y'all niggas sleeping, I can still hear you yawning. Might as well
My spider sense is tingling.
What the
What's wrong?
Rip and tear.
Ouch!
Geçen sene. Dövüş sanatları. Aa, hiç şaşırmadım o hareketlerden sonra zaten.
Welcome to the Martial Arts Club. What brings you here?
Ne mi getirdi? Bir dakika lan. Bu niye hayalete benziyor? Her neyse, sen de öleceksin.
Here.
What's this?
Feels so good.
Things that bother you never bother me. I feel happy and fine. Ha ha! Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time.
Bu mu lan final boss?